Mabudu mutlaka has bir ismi zat ve alemdir. Külli ve umumi rahmet sahibi. Donanım, konum ve liyakate göre bol bol merhamet eden. Her şey ve herkesin üzerinde tasarruf sahibi. Zatında mukaddes ve münezzeh, ef'alinde mutahhir ve munazzif. Ayıplardan salim ve herkes için selamet kaynağı. Kendi rububiyetinin şahidi ve herkese güven vadeden. Herkesi ve her şeyi her an görüp gözeten. Eşi benzeri olmayan yegâne galip. Elin ulaşmadığı, gücün yetmediği bir hakîm-i mutlak. Ululuk zatının lazımı bir ulu. Zahir batın her şeyi yaratan. Örneği kendine ait, her şeyi kusursuz var ve inşa eden. Şekil ve suret veren. Her türlü günah ve hataları bağışlayan. Her şeyi kendi iradesine rağmeden bir kahir. Karşılıksız bol bol hibede bulunan. Her ihtiyaç sahibini ihtiyacına göre rızıklandıran. Hayır kapılarını açan ve gaileleri savan. Olmuş olacak cüz'i külli her şeyi bilen. Can alan, ruhları sıkan ve erzakı kısan. Genişletilecekleri genişleten, ruhlara inşirah veren, her şeyi bereketlendiren. Dünyada, ukbada istediğini alçaltan. Burada ve ötede dilediğini yükselten. Dilediğini aziz kılan ve şereflendiren.
İstediğini zelil ve rüsvay kılan, gizli açık her şeyi duyan ve itibara alan, her şeyi zatına mahsus basarla gören, dilediği gibi hüküm veren biricik hüküm sahibi, her icraatında adlü istikameti takip eden, en ince noktalara kadar ihtiyaçları gören, gözeten, herkesten ve her şeyden haberdar, suçluyu hemen cezalandırmayıp düşünme mühleti veren, en büyük ve ulu, dilediği günahları bağışlayan, şükredeni mukabelesiz bırakmayan bir sahibi ihsan, kadri yüce, şanı yüksek bir müteal, İdrakin ihata edemeyeceği ululardan ulu, arz-u sema ve içindekileri koruyup muhafaza eden, gıda veren, bakıp koruyan, her şeye yeten ve herkesin hesabını görecek olan, nefislerde ürperti ve haşyet hasıl eden, nakabil-i idrak zat, İyilik ve ihsanı bol bir kerem kâni, zahir batın her şeyi görüp kontrol eden, dualara icabet eden ve isteklere mukabelede bulunan, İlmü rahmetiyle her şeyi kuşatan ve her şeyiyle namütenahi olan, hükmü her şeye nafiz ve geçerli olan, bazı kullarını muhabbete mazhar kılan, zati şan ve şeref sahibi, ölümden sonra dirilten ve diriliş erleri gönderen, her şeyi ra'yel ayn bilen, Varlığı kendinden ve değişmeyen zat. Güvenilip dayanılan ve kendisine itimat edilen. Dilediğini dilediği gibi icra eden kuvvet sahibi. Kudret-i kahire sahibi. Dost ve yardımcı. Herkesin hamdü senasının biricik mercii. Her işi ve davranışı sayıp dökecek olan. Her şeyi ilk yaratan. Hayattan sonra ölümü, ölümden sonra da hayatı geri veren. Maddi manevi hayat veren. Verdiği hayatı alıp öldüren. Hayatı kendinden ebedi hay olan. Kendi kendine kaim olan. Aczi söz konusu olmayan Kadir-ü Kahir. Mutlak fazl ve şeref sahibi. Naziri, veziri, dengi benzeri olmayan bir yekta. Herkesin muhtaç olduğu bir müstagni. Her şeye gücü yeten. Mutlak iktidar sahibi. Öne alan, öne çıkaran. Geriye bırakan. Varlığının başlangıcı olmayan bir ezeli. Varlığının sonu olmayan bir ebedi. Ayat ve asarıyla apaçık. Zatıyla mevcut bir kadim.
Kainatları idare eden, her şeyi gözeten, her türlü noksanlıktan müberra bir ulu, durumuna göre herkese iyilikte bulunan, tevbeye sevk eden ve tevbeleri kabul buyuran, suçluları tecziye eden, sürekli in'am ve ihsanda bulunan, günahları silip süpüren, seyyiatı hasenata çeviren, fenalıklara karşı kullarına müşfik olan, mülkün tek sahibi, sonsuz celalle ikram ve cemali cem eden, terbiye eden, her hükmünde adil olan, zatında her türlü kemalatı cami ve herkesi toplayıp bir araya getiren, kimseye muhtaç olmayan bir ganiy mutlak, zenginlik bahşeden ve gönülleri zengin kılan, istemediği şeyleri vermeyen, sebebiyet verenlere göre zararları yaratan, faydalı şeyler veren, her şeyin biricik ışık kaynağı, hidayete erdiren ve gönülleri hidayete açan, eşi benzeri olmayan şeyler yaratan, kendisi için fena söz konusu olmayan bir baki, dilediğine dilediğini temlik eden gerçek sahip, doğru noktaya ulaştıran, yakışıksız şeylere hüsnü muamelede bulunan.